Türk şirketlerinde genel olarak kurumsallaşmadan kastın ne olduğu biraz sektörde karışık benim gözlemlediğim kadarıyla. Çünkü kurumsallaşmadan kasıt benim gözümde ikiye ayrılıyor. Bir, şirketin sistemsel olarak kurumsallaşabilmesi. İkincisi hem çalışan profili hem de karar alma mekanizmalarının kurumsallaşabilmesi. Bizim anladığımız genel olarak aslına bakarsanız sadece sistem olarak kurumsallaşabilmesi. Bu çok önemli bir yatırım. Çünkü bir müteşebbisin kendi şirketinin belli bir yerden sonra, belli bir büyüklüğe geldikten sonra işin sahibi olarak işi kontrol altında tutabilmek için artık sistemlere başvurabilmesi ve şirketi bir sistem üzerinden yönetmesi çok doğal bir ihtiyaç ve bunun bu şekilde ilerlemesi ve bu yatırımların yapılması gerekiyor. Ama kurumsallaşmada genel olarak diğer taraf ya ikinci bahsettiğim kısım göz ardı ediliyor veya buradan çok kısa sonuçta, çok kısa vadede sonuçlar bekleniyor. İkinci kısımda bahsettiğimiz kısım aslında karar alma mekanizmalarının ve çalışan profillerinin kurumsallaşmaya uygun bir şekilde revize edilmesi. Çünkü genel olarak patron şirketlerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi hızlı karar alabilmesi ve bu kararların alınabilmesi ve uygulanabilmesi için herhangi bir karar merciine daha danışılmak zorunda olmaması. Bu patron şirketlerinin, Türk şirketlerinin diye özetleyelim, genel olarak aslında çok güçlü olduğu bir alan. Bu alan ya yanlış bir şekilde değiştirilmeye çalışılıyor. Çok kısa vadede sonuçlar beklendiği ve bu sonuçlar alınamadığı için bu kararlardan vazgeçiliyor. Demek ki ben yanlış yapıyormuşum. Bu benim şirketimin buna ihtiyacı yokmuş şeklinde davranılıyor. Ya da bu taraf tamamen görmezden gelip sadece yeni sistemler kullanılıyor ama bu sistemleri kullanacak beyinleri de şirketin içerisine adapte etmek gerektiğini düşünüyorum. Türk şirketlerinin genel olarak özetlemek gerekirse kurumsallaşma yolunda attığı adımları ya eksik ya da sabırsız buluyorum diyebilirim.